Atatürk bizimle. Babam Atatürk sevgisi önde gider derdi. Kitaplığında Atatürk üzerine yazılmış yerli, yabancı çok kitap vardı. Bazılarını okurken notlar alırdı. Birkaç dosya düzenlemişti. Bu dosyalarda Atatürk'ün söylevlerinden alınmış parçalar, gazetelerden, dergilerden kupürler vardı. Atatürk'ü anma törenlerinde okunan şiirlerden beğendiklerini ayırmış, saklamıştı. Yabancı yazarların Atatürk'le ilgili yazılarını toplardı. Zaman zaman bu dosyaları açar, gözden geçirirdi. Atatürk'ün öyküsünü yazmayı tasarlardı. Çocuklar için bir Atatürk öyküsü yazamadı. Hazırladığı dosyalar yazı masasının üstünde kaldı. Bu özenle hazırlanmış dosyalara bakıyorum. Yaprakları çeviriyorum. Sanki babam yanı başımda beni izler gibi. on Kasım'larda televizyonun karşısında gözlerinde donmuş kalmış iki damla yaş. Onu hep böyle görüyorum. Avunmak için bu dosyaları elime alıyorum. Onun yazı masasına geçiyorum. İki duvarı boydan boya kaplayan kitaplarına bakıyorum. Hepsi de tertemiz, ciltli. Özenle sıralanıp yerleştirilmiş kitaplar. Bu kitaplara bakarken mutlu görünürdü. Acılarını unuturdu. Dün gece uykum kaçtı. Babam çok az uyurdu. Uyuyamayınca eline bir kitap alırdı. Yatağının başucunda bir raf vardı. Orada en sevdiği kitapları bulundururdu. Başucu kitaplarım onlar derdi. Şimdi onun yatağında ben yatıyorum. Onun başucu kitaplarından birini aldım. Kitabı karıştırırken aklıma güzel bir fikir geldi. Onun yapmak istediği şeyi yapmak. Yapabilir miyim acaba? E, kitap yazmak bir yetenek işi. Bir tanrı vergisi biliyorum. Kendimde böyle bir yetenek göremiyorum. Ama babamın hazinem dediği Atatürk dosyalarına bakıyorum. Yaşadığı sürece anlattıklarını anımsıyorum. Bir denesem diyorum. Bu düşünceyle yavaşça yataktan kalktım. Babamın çalışma odasına girdim. Masa lambasını yaktım. Dosyaları önüme çektim. Kitaplıktaki kitapların çoğunu anlayamazdım ama belki içlerinde anlayabileceklerim de olurdu. Babamın taslak halinde bıraktığı Atatürk'ün öyküsünü düşünmeye başladım. Yaz tatili başladı. Bu uzun tatil için değerli bir uğraş işte. Onun yapmak istediği şeyi ben yapabilirsem bundan memnun olur, sevinir babam. Bu düşünceyle dosyaları karıştırmaya başladım. İçimde önüne geçilmez bir istek. Masanın üstünde bir tomar kağıt, kalemi elime aldım, başladım yazmaya. Mükerrem Kamil Su.